Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili yengeç burçları için tarot açılımı yapacağız. Renkli olan destemle aşk hayatınızla alakalı soruları cevaplandıracağım. Siyah olan destemle de maddi durumunuzla alakalı ya da eğitim ya da kariyer, bunlarla alakalı sorularınızı cevaplandıracağız. Ben aşk falıyla başlamak istiyorum. O yüzden siyah destemi bir kenara alacağım ve renkli destemi karıştırmaya başlıyorum. Şimdi ben bu videoyu izleyen sevgili yengeç burçlarına niyetleniyorum. Videoyu beğenip kanala abone olan yengeç burçlarının aşk hayatlarına niyetleniyorum. Siz de videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra arkadaşlar niyetinizde bulunup videoyu izleyebilirsiniz. İlişkisi olanlara, olmayanlara, evli olanlara ayrı ayrı bakıyorum. Biliyorsunuz ki önce ilişkisi olanlar için 3 kart seçtim. Şimdi ilişkisi olmayanlar için 3 kart seçtim. İlişkisi olanlar için de 3 kart seçtim. Ve evli olanlar için de. Şöyle destemi kenara alıyorum. Şimdi arkadaşlar ilişkisi olmayanlarla başlayalım. Sizin öncelikle birkaç haftaki ilişki durumunuza bakalım neler olmuş. Gördüğüme göre arkadaşlar yakın zamanda bir flörtünüz ortaya çıktı. Yani <laughs> ortaya çıktı derken birisiyle tanıştınız ya da hoşlandığınız birisi oldu. Şu anda flört aşamasında olabilirsiniz bu kişiyle ya da çok mutlu olduğunuz birkaç haftayı geride bıraktığınız anlamına da gelebilir bu kart. Gerçekten geçtiğimiz haftaların sizin için güzel geçtiğini söyleyebilirim aşk hayatınız açısından. Şu anki durumunuza baktığımızda da yine aslında birbirini tamamlayan iki kart görüyoruz burada. Yeni çıkan şu anki durumunuzdan bahseden kartımız bize şu anda bu dedim ya geçen haftalarda işte tanıştığınız, konuştuğunuz ya da hoşlandığınız birisi vardı. Onunla alakalı bir onay veriyor. Yani bu kişiyle şu anda mutlu olduğunuzu ve onunla aslında bir ilişkinin başlayabileceğini söylüyor. Çünkü siz öyle düşünüyorsunuz. Özellikle bir de geleceğinize bakalım. Ancak geleceğinizde ya karşı taraftan ya da sizden bir adım gelmiyor, yani doğru adım gelmiyor. Belki evet bir arkadaşlığınız, bir flört etme durumunuz var. Ama maalesef ileriye dönük sevgili olacak mısınız diye baktığımda işlerin biraz karışık olduğunu söylemek mümkün. Emin değilsiniz, ne yapmanız gerektiğiyle alakalı sorularınız var. Düşüncelisiniz. Size tavsiyem şu anki konuştuğunuz kişiye ya da hoşlandığınız kişiye tamamen bel bağlamamanız ve hani ona tamamen işte hayatımın aşkı gibi yaklaşmamanız. Çünkü bu tarz durumlar yaşadıktan sonra hani birkaç hafta sonra aranızdaki iletişimin hani azalacağını söyleyebilirim size. Ondan kaynaklı üzülebilirsiniz. O yüzden size tavsiyem hani her ne kadar şu anki kişi sizi mutlu ediyorsa da ya da şu an hiç kimse yok da diyorsanız arkadaşlar, yani yine de siz sağlam adımlar atın.
Kısmet gelecek size ama beklemediğiniz bir yerden gelecek. Hiç tahmin etmediğiniz bir insan. Yani belki daha öncesinde yıllardır arkadaş olduğunuz bir insan bile olabilir. Ya da hiç beklemediğiniz bir kısmet arkadaşlar. Bu şu an hoşlandığınız birisi varsa o kişiyle olan bağınızı tamamen kopardıktan sonra, o kişiyle hani artık olmayacağını anladıktan sonra bu kişi gelecek. Eğer yok diyorsanız da kimse, önce birisinden hoşlanacaksınız. Bu kişiyle bir olur olmayacak. Hani bu dönemi siz de yaşayacaksınız henüz yaşamadıysanız. Onun ardından gelen kısmet sizin için değerlendirilebilir olacak. Şimdi ilişkisi olanlara bakalım hemen. Geçmişinize baktığımızda aşıklar kartımızın çıkmış olması sizin ilişkinizin gerçekten ne kadar güzel bir dönemi geride bıraktığını söylüyor. Şu anki durumunuza baktığımızda sanki olaylar artık tam tersine dönmeye başladı. Her ne kadar birbirinize karşı saygılı, anlayışlı bir çift olsanız da sanki şu anki durum geçmişteki aşk hayatınıza baktığımızda biraz daha karamsar olduğunu, biraz daha olumsuz düşündüğünüzü ve belki biraz daha birbirinizi kırdığınızdan bahsediyor. Evet arkadaşlar, biraz daha geleceğe baktığımızda ilişkinizle alakalı belki vazgeçmeniz gereken birkaç alışkanlık var ya da ilişkinizle alakalı belirli kararlar almak durumunda kalacaksınız. Çünkü gerçekten hani şu anki durum ne ileriye gidiyor ne geriye gidiyor, ne bitiyor ne devam ediyor. Aranızdaki bu sorunları halletmek için oturup konuşacağınız bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Birazcık kırıcı sözler olabilir ya da anlaşamadığınız noktalar olabilir. Ancak ilişkinizin bitişiyle alakalı bir şey görmüyorum. Belki birkaç insanla irtibatınızı kestiğinizde hani onların nazarı ya da kötü enerjisi üstünüzden kalktığında ilişkiniz eskisi gibi tekrar o mutlu, o huzurlu hale gelebilir. Çünkü üzerinizde gerçekten nazar ve göz olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi evli olanlara bakalım son olarak. Sizin arkadaşlar şimdi geçmişinize bakalım. Geçmiş haftalarınıza, evliliğinizle alakalı güzel bir haber aldığınızı görüyorum. Eşinizden mutlu olduğunuzu, heyecanlı olduğunuzu söyleyebilirim. Gerçekten sizin için güzel bir kısmet geldi yakın zamanda. Hatta bir kısmet de şu an geldi. Geçtiğimiz haftalardan şu zamana kadar iki tane mutlu olduğunuz olay oldu arkadaşlar. İlişkinizin şu anda gayet güzel olduğunu görüyorum. Birbirinize karşı bağlılığınız gayet güzel. Birbirinize olan anlayışınız da gayet güzel. Birbirinizi dengeleyebildiğinizi de görüyorum. Aslında çok zıt olmanıza rağmen birçok konudan, hani dışarıdan bakanlar size bunu söylüyor olabilir. Buna rağmen gerçekten birbirinizi güzel tamamladığınızı söyleyebilirim. Zaten kader çarkımızın çıkmış olması bize bunun sebebini de açıklamış oldu açıkçası.
Sizin bu kadar hani zıt olmanıza rağmen uyum sağlayabilmenizin sebebi tamamen kader, tamamen evren. Yani evren sizi birbiriniz için yaratmış ve her ne kadar zıtlıklar olsa da bu uyumu gerçekten artık bu evrenin o güzel enerjinin sizi korumasıyla birlikte yakaladığınızı söyleyebilirim. Gayet güzel görünüyor, gayet hayırlı görünüyor. Evliliğinizle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Gelecekte de aynı şekilde güzel devam edeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi aşk falıyla alakalı olan kısmı bitirdik. Maddi konulara değinelim. Eğitim hayatınıza, kariyer hayatınıza ya da ekonomik durumunuza niyetlenebilirsiniz. Ben kartların verdiği anlamları söyleyeceğim zaten. Siz bu üçü dışında bir şey de niyetlenebilirsiniz. Şöyle ben bu videoyu izleyen, kanala abone olan ve beğenen sevgili yengeç burçlarına niyetleniyorum. Sizin niyetlerinize niyetleniyorum. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, niyet ettiğiniz şeyle alakalı geçmişe baktığınızda elinizdeki başarı hemen gözüme çarpıyor. Evet, bu bir başarı ancak sonrasında sanırım birazcık fazla kendinize güvenmiş olabilirsiniz ya da elimdeki bana yeterli gelir, daha fazla işte üstüne gitmeyeceğim, daha fazla kendimi yormayacağım gibi düşünmüş olabilirsiniz ama geçtiğimiz zamanlara baktığımızda sıkıntılı bir dönemi atlattığınızı görüyorum. Belki hani o zamana kadar, daha doğrusu bu zamana kadar değil, geçmişte o zamana kadar elde ettiğiniz başarılar size sanki yeterli gibi geldi ya da üzerinde durmanız artık gerekmediği gibi, hani artık kendimi yormayacağım, zaten işte elde ettim, zaten benim gibi düşündünüz. Ancak elinizdekinin bir noktada kaybettiğinizi görüyorum. Para olabilir, bu eğitim durumunuz, kariyer durumunuz olabilir. Birazcık düşüş yaşadığınızı söyleyebilirim geçtiğimiz haftalarda. Şu anki durumunuza bakalım. Ancak şu anki durumunuza gerçekten çok çok hırslı olduğunuzu görüyorum. Sanki hani daha önce hiç başarı elde etmemişçesine böyle bir yola koyulmuşsunuz. Asla hiçbir ayrıntıyı atlamadan kendinizden emin bir şekilde ilerlediğinizi görüyorum. Şu an istediğiniz, dilediğiniz ya da niyet ettiğiniz şey her neyse arkadaşlar, onun için güzel emek verdiğinizi ve yolunuzun şu an açık göründüğünü söyleyebilirim. Peki gelecekte nasıl olacak? Geleceğe baktığımızda da arkadaşlar elde edeceğiniz bir kısmet söz konusu. Ama bunu tam olarak siz beğenmeyeceksiniz. Belki sizin gönlünüzü bu durum hoşnut etmeyecek. Çünkü siz daha fazlasını istiyorsunuz. Küçük şeylerle yetinmekten hoşlanan bir yapınız yok. Bundan kaynaklı ya büyük bir başarı elde ederim ya da hiç başarı elde etmem gibi bir durumunuz olduğunu görüyorum.
Bu sizi birazcık bunalıma sokabilir. Biraz kendinizi nasıl söyleyeyim olumsuzluğa itebilir. Size tavsiyem bu durumdan sakınmanız. Hani küçük de olsa o ilerlediğiniz yolda küçük küçük kısmetleri de toplamanızın size hiçbir zararı olmayacaktır. Benim size tavsiyem şu anki yaptığınız şey çok doğru bir şey. Gittiğiniz yol çok doğru bir yol. Aldığınız karar çok doğru bir karar. Bu yolda, bu kararda ilerlerken arkadaşlar size tavsiyem etrafınızdaki küçük kısmetleri de almayı, onları böyle es geçmemeye dikkat edin. Çünkü onlar bir gün günü gelecek arkadaşlar, size yardım olacak. Psikolojik olarak bile hani size bir desteği olacak. Bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde umarım size faydalı olabilmiştir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Özel olarak baktırmak istiyorsanız aşk falı, kariyer falı, eğitim ya da birilerinin sizin hakkınızda nasıl düşündüğü vesaire gibi spesifik konularla alakalı yani. Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram adresim yazıyor. Böyleydi. Umarım dediğim gibi az önce de memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım ve bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.